Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Muharrem ayında, bak her zaman okuyabilirsiniz ama özellikle Muharrem ayında kime tavsiye ettiysem çok büyük faydalar gördüğü bir dua terkibini öğreteceğim size. Hocam 145 defa bu esmaları okuyan kişi hiç ummadığı derecede mal mülk sahibi olur diye kitaplarda aktarılıyor. Nedir? Nasıl yapacağız? Hangi duaları okuyacağız? Kaç defa okuyacağız? Ne zaman okuyacağız? Nasıl uygulayacağız? Hepsinin cevabını anlatacağım. Artı bir de sürprizden bahsedeceğim size. Sürpriz birkaç dakika sonra. Önce duaları bir anlatalım. Sizlerden ricam <clears throat> videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazmayı unutmayın. İnşallah toplu duaların nasibini, bereketini siz de alın. Bu akşam hatim duamız var. Hafız talebelerle buluşacağız. Yorumlarda ismini gördüğüm kardeşlerimize hafız yavrularımızdan dua isteyeceğim. Onun için diyorum yorumlara amin yazın, adınızı göreyim orada sizi diye. <clears throat> Sevgili dostlar, özellikle sabah saatlerinde mümkün mertebe sabah namazı vaktinde güneş doğmadan okursanız çok çok iyi olur. Sakin bir ortamda okuyalım. Kıbleye dönük bir halde oturarak okuyalım. Tamam mı? Bunlar önemli. Peki ne okuyacağız Hüseyin Hocam? Nasıl dua edeceğiz? Onları söylüyorum. İyi dinleyin. Hocam, Rabbimiz Teala'nın Ya Vehhab esmasını 145 defa okuyacağız. Elimize tesbihimizi veyahut zikir matiğimizi alacağız. Ya Vehhab Ya Allah. Ya Vehhab Ya Allah. Ya Vehhab Ya Allah diye inşallah 145 defa Ya Vehhab Ya Allah okuyacağız. Sonra 145 defa Ya Rezzak Ya Allah. Ya Rezzak Ya Allah. 145 defa. Esmaları 145. Sonra Ya Gani esması. Ya Ganiyyu Ya Allah. Ya Ganiyyu Ya Allah. Ya Ganiyyu Ya Allah. Kaç defa? 145. Sonra sevgili dostlar dördüncü esmamız Ya Fettah Ya Allah. Ya Fettah Ya Allah. Ya Fettah Ya Allah. Bak. Şimdi bu esmayı da okuduktan sonra okuma sırasında da hocam şu duayı içten güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Ya Rabbi, Ya Rabbi, bana ihtiyacım olmayanı değil, Bana yakışanı ver ya Rabbi. Allah'ım helalinden, kolay yoldan, bereketle gelsin ya Rabbi. Geçimim huzurla, mülküm rahmetle artsın ya Rabbi. Amin. Böyle duamızı edeceğiz. Duamızı okuduktan sonra hocam bir Fatiha, ondan sonra İhlas-ı Şerif, Felak ve Nas suresini okuyacağız. Elimizi yüzümüze süreceğiz. Okumamızı tamamlamış olacağız. Tamam mı? Ya Rabbi benim rızık kapılarımı da aç Allah'ım diye yorumlara böyle duanızı yazın. Yorumlarda bu duayı, bu yorum kısmında benim rızık kapılarımı da aç ya Rabbi yorumunu yazanların yorumunu gördüğünüzde anlayın ki o kardeşlerimiz de bu duayı sizinle beraber okuyorlar. Birbirimize dua edelim inşallah. Yorumlarda buluşalım kardeşlerim. Bu bir. İkincisi sevgili dostlar, şu boynumda gördüğünüz dua kolyesi. Bak çok önemli. Akik taşlı, yakından göstereyim size, şöyle inceleyeyim bir yandan. Akik taşlı dua kolyesi hocam. Etrafı 925 ayar gümüş çerçeve. Akik taşıyla ilgili Efendimizin hadisi şerifleri var. Yani bugün Google'a bile yazsanız değerli kardeşler görürsünüz sevgili dostlar. Akik taşının faydaları. Vücuttaki bütün negatif enerjileri uzaklaştırır. Zihinsel netlik kazanır. Olumlu enerjiyi size çeker. Hadis-i şeriflerde Peygamberimiz akik taşı berekettir diyor. Üzerimizde bulundurursak bizim için hayır olur bu diye söyleniyor sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Sonra Hazreti Ali Efendimiz tavsiye etmiş. İmam Cafer mübarek tavsiye etmiş. Akik taşının üzerine biz iki tane dua yazdırdık. Hocam bu dualardan birisi bütün maddi sıkıntıların Allah'ın izniyle, bak hiç ummadığın yerden mal mülk sahibi olmak için duayı verdik ya, okuyacağını söyledik, bir de üzerine taşıyacağın duayı söylüyorum size. Borçtan kurtulmak için, bereket için, rızkın çoğalması için, zenginlik kapılarının sizin için açılması niyetiyle. Bu dua size özel. Bir diğer dua da hem önünde hem arkasında dua var. Diğer dua da manevi sıkıntılardan. Bak Allah'ın izniyle sevgili kardeşler, nazardan, sihirden, büyüden, musallattan, kötü gözlerden, hasetten, fesattan korunmak için bana dua söyle diyen, kısmetim bağlı diyen kardeşlerim, sevgili dostlarım. Sizin duanız da burada. Hocam vesvese, takıntı, evham, kararsızlık, karamsarlık, isteksizlik, sebatsızlık diyenler, korku, evham, vesvese, takıntı hep bitti ya. Birçoklarına elhamdülillah gönderdik. Kendisi için, çocuğu için, bebeği için, evlilik çağındaki kardeşlerimiz için, <clears throat> evli çiftlerin arada hocam muhabbet bitti, kavgalar, gürültüler başladı, birbirimizi yiyoruz falan diyen kardeşlerimiz Allah senden razı olsun diyorlar. Çünkü neden biliyor musun? Bak, akik taşlı bu dua kolyesini yolluyorum. Bir kere bu bir. Erkek, kadın, bunu herkes takabilir. Ekrandaki WhatsApp'tan bana yazın hocam bir yandan. İsteyenler WhatsApp'tan yazsın. Bitmeden yetişin. Artı kardeşler yanında bak. Taşıyacağın duayı gönderiyorum. Okuyacağın dua 208 sayfalık dua kitabı. Tam işinize yarayacak aradığınız dualar burada. Okumanız için dua kitabı gönderiyorum. Evinize ve iş yerinize asmanız için de size 3 tane ayrı dua afişi gönderiyorum. Bak, bir tanesi bu kolyede yazan dualar İdris peygamberimizin 40 duası vardır, o dualar. O 40 tane duayı kardeşlerimize yazdık. Bak, afiş yaptık. Astığın yere bereket yağar Allah'ın izniyle. Hocam Allah senden razı olsun dersin, bana da dua edersin. Evet. Bu 40 tane dua Esma-i Erbain. İsmi azam kuvvetindedir bu, anladın mı? Sonra İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı Hizbul Masun. Bir insan diyor hapse düşse suçsuz yere bu duayla meşgul olsa Cenab-ı Allah diyor onu kurtarır. Bak bu duayı gönderiyorum size. Hizbul Masun duası, ben de istiyorum diyenler büyük korunma duasıdır. Bedava yolluyorum bunları ya. Kolyenin yanında hediye gelecek size. Dua kitabı da hediye. Hilye-i Şerif. Bak bu Hazreti Ali Efendimizin yazdığı Resulullah Efendimizin şemailini anlatır. Hilye-i Şerif'i diyor bir yere assanız orada yangın bile olmaz. Oraya şeytan yaklaşamaz. Oraya nazar, sihir, büyü isabet etmez. Varsa etkisiz hale gelir. O evde mesela bir eve astın Hilye-i Şerif'i, o evde yaşayan insanlar arasında kavga gürültü olmaz. Orada muhabbet olur, orada güzel anlaşma olur, orada iyi geçim olur. Neler neler. Hocam ben de istiyorum diyenler ekranda WhatsApp numaram var. WhatsApp'tan bana yazın. Tamam. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.